Ben Mino. Bugün kırmızı balonumla oynuyordum. Hop, zıpla, hop ama sonra of, kocaman bir rüzgar çıktı ve balonumu gökyüzüne uçurdu. "Balonum, geri dön lütfen" diye bağırdım. Neyse ki en iyi arkadaşım Kuş Lila hemen yanıma geldi. "Merak etme Mino, bulacağız" dedi. İşte o anda bir kahraman gibi hissettim. Lila ile koşmaya başladık. O sırada uykucu dostumuz Kaplumbağa Toto'yu gördük. "Toto, hadi bize katıl, balonumu kurtarmalıyız" dedim. Toto esnedi ama gülümseyerek bize katıldı. Bir nehir çıktı karşımıza. Su çok serindi ama ellerimizi sıkıca tuttuk ve birlikte geçtik. O an düşündüm. Kahraman olmak tek başına güçlü olmak değil, birlikte güçlü olmakmış. Sonunda balonumu gördüm. Bir ağacın en yüksek dalına takılmıştı. Zıpladım, zıpladım ama yetişemedim. Üzülmek üzereydim ki Lila kanatlarını açtı. "Dur Mino, ben uçabilirim" dedi. Ve hop diye balonumu getirdi. Toto bize baktı. "Gördün mü Mino, herkesin kahramanlığı farklıdır" dedi.